Herkese selamlar, merhabalar. Ben Alican Hoca. Bu video serisinde de elimden geldiğince arkadaşlar, KPSS'de biliyorsunuz bazı veriler güncelleniyor. Yani siz dershaneye giderken ya da çalışmaya başlarken süreç içerisinde bakıyorsunuz yeni yıla giriyoruz ve yeni yılla beraber yeni veriler açıklanıyor. Gerek tarım, gerek nüfus, gerek hayvancılık, ticaret, turizm verileri gibi. Ve sınavda da işte bu veriler güncel olarak gelebildiği için biz de size o konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte ben de bu video serisi içerisinde her güncellenen bilgi elimden geldiğince size paylaşacağım. Ve daha da önemlisi bence bu videoyu ya da videoları bu anlamda iyi izlemenizi isterim. Bu güncellenen verilerde bize ne lazım? Yani neyi ne kadar bilmemiz lazım? İşte ben o konuda elimden geldiğince size olayı süzmeye, işin özünü, mantığını vermeye çalışacağım. O yüzden bu paylaştığım videoları izlerseniz kendi menfaatiniz anlamında belli bir kazanç sağlarsınız diye düşünüyorum. Herkese günler diliyorum. İyi çalışmalar.